Tabii ya.
Bunlar ne baboş? Bunlar ne?
Vallahi benim değil komiserim.
İnkar yok! Çöpe atarken suçüstü yapmadık mı lan sana?
Tamam da benim değil bunlar yani.
Ben sen mi giyiyorsun dedim.
Yok öyle huylarım. Da bunlar benim değil.
Sorun da bu yalan. Bunlardan üç tanesi ölen kıza ait çıktı. İlişkin neydi hemşerim ölen kızla?
Hiç.
Lan nasıl hiç? Nasıl hiç? Kızın donunu monunu sakladın, hadi tamam. Ha? Başka sapıklıklar istedin. Kız yanaşmayınca öldürdün değil mi?
Ne diyorsun sen komiser bey?
Ne diyeceğim lan ben? Kanıtları yok ederken enselemedik mi seni?
Yok vallahi. Allah'ıma gör bakayım ki ipten çaldım bunları.
Kızla ilişkin olmadığını nereden bileceğim ben?
Yoktu. Ekmek bu saf çarpsın ki yoktu. Hem olamaz. Ya istesem de olamaz.
Niye olamıyormuş? Ha? Neden olamıyormuş? Konuşsana lan, niye olamıyormuş? Konuşma oğlum. Sana iyi bir avukat bulsunlar, seni ezeceğim. Aman konuşma.
Çok teşekkür ederim avukat bey. Çok makbule geçti gerçekten.
Rica ederim, mühim bir şey değil.
Bizim için çok önemliydi ama. Mehmet çok sevinecek. Zaten oğlum için olmasa sizi asla yormazdım.
Zeliha Hanım, iyi misiniz?
Rıza burada.
Yok canım, nereden çıkarttınız? Zeliha Hanım, iyi misiniz? Bir çay, bir kahve ne içersiniz?
Çok teşekkür ederim. Bir şey almayayım. Hem Mehmet'e de müjdeli haberi hemen vermek istiyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Güle güle efendim.
Hoşça kalın.
Kızım, Rıza Bey'i içeri alın.
Bunu tanıyor musun?
Gözüm ısırıyor ama tam çıkartamadım.
Peki güvenlik kamerası var mı buranın?
Olmaz mı?
Bir onun kayıtlarına bakalım biz ya.
Osman, memur beylere yardımcı ol.
Gökay'cığım bir zahmet. Peki bunu tanıyor musun?
Heh, tamam şimdi oldu. İkisini birden görünce hatırladım.
Ne hatırladın?
Nişan yüzüklerini alırken tartıştı bunlar.
Ha, e, hiçbir çift tartışmaz mı peki?
Yani tartışır da cilve hesabı, naz makamından tartışır. Hani onu alma, bunu al filan. Bunlar iki farklıydı.
Anladım. Farklıydı.
O günün kayıtlarını C D'ye bastırttım amirim. Başka bir emriniz var mı?
Yok, sağ ol. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim efendim.
Bakın başkomiserim. Burada henüz bir şey yok. Daha Ali ile Gülsün'e yüzüklere bakıyorlar.
Nasıl yok? Kız gönülsüz gibi.
Bir saniye, şimdi kenara çekecek. Bakın bakın bakın. Tartışacaklar bakın.
Dur dur başa al, ne dediğini anlayalım.
İyi de görüntülerde ses yok ki başkomiserim.
E biz buradan yiyeceğiz Selçuk.
Dudak okuma uzmanısınız. Buyurun okuyun. Oku al.
E o zaman?
Al başa al.
Gebertirim seni. Gebertirim seni diyor. Tekrar başa alsana Selçuk. Gebertirim seni. Evet.
Düpedüz ölüm tehdidi. C D'yi alın, beşik kertmesinin dosyasına koyun. Bir numaralı delil.
Emredersiniz başkomiserim.
Soğutmayın çayınızı hadi.
Acısından kaç gündür ağzına bir şey koymadım.
Siz için bari.
İçmiş kadar oldum kızım. Sağ ol.
Aç mısınız? Karşıda bizim bir gözlemeci var. Gerçi sizin köyünkü kadar güzel olmaz ama.
Sağ olasın. Cenazemizi alsak başka da bir şey istemiyorum.
Maalesef. O birkaç gün daha bizimle kalacak.
Talihsiz kızım. Yaşarken gün görmedi. Ölüsü de huzur yüzü bulmadı. Ne bahtsız kız.
Katil bulmadan huzur bulmaz.
Sizce Gülsuna'nın, nasıl diyeyim, beşik kertmesinden hamile kalma ihtimali var mıydı?
Tövbe! O nasıl söz? Ölsün daha iyi.
Belki de bu yüzden öldü zaten.
Kurban olayım. Ona bu kötülüğü edeni bul.
Kadersiz yavrum. Yaşarken boynu bükük yaşadı. Katili bulun da öbür dünyada boynu bükük kalmasın.
Söz bulacağız. Namus sözü. Katili bulmamız an meselesi zaten.
Ekrem Bey, sizce burası üç buçuk metre var mı?
Nereden bileyim komiser bey? Boş vakitlerimde ölçüp durmuyorum ki.
Yardım edebilir misin? Bak bakalım üç buçuk metre mi?
Üç otuz beş. Nasıl bildiniz?
Otopsi raporunda kızın üç buçuk metreden düştüğü yazıyordu.
Bırak Nihat. Sen bunların inşaat amelesi misin? Kendi adamları yok mu?
Süreyya Hanım, orada başka bir sehpa varmış. Ne oldu ona?
Ne sehpası, nerede?
Orada. Tam sizin önünüzde duran sehpanın yerinde.
K- kırıldı, değiştirdik biz de.
Sussana Ekrem. Dekorasyon yaparken emniyetten izin mi alacağız?
Özür dilerim başkomiserim. Geç kaldım.
Tamam. Ekrem Bey, Gülsün hamile olduğu için etrafındaki insanlardan D N A örneği alıyoruz. Tabii bu sizi temize çıkarmak için. Sakıncası yoksa.
Ekrem, Nihat sakın ha.
Anne yeter. D N A testine gerek yok. Benim Gülsunay'la ilişkim vardı.
Nihat! Kapa çeneni. Avukatı bekle.
Uzatmanın ne anlamı var? Nasıl olsa ortaya çıkmayacak.
Bu çocuk beni öldürecek. Rezil olacağız aleme.
D N A örneği alabilir miyiz?
Gerek yok. İtiraf ettim ya.
Yine de almak zorundayız.
Açar mısınız ağzınızı? Bakın. Bunu öne alın. Acelesi var.
Peki.
Olay gecesi nerede olduklarını araştırdınız mı?
Araştırdık amirim. Aile o gece Boğaz'da bir balıkçıdaymış. Sık gittikleri bir yer. Balıkçının duvarında fotoğrafları bile var. Yani hatırlı müşteriler.
Son günlerdeki bütün aktivitelerini araştırın. Kredi kartı ekstreleri, banka hesapları, telefon kayıtları hepsi. İzinleri de unutmayın.
Emredersiniz.
Ece, Selçuk nerede?
Gülsunay'la hiç ilişkiye girmediniz yani.
Evlenmeden. Bizim töremizde yazmaz öyle şeyler.
Ece, Selçuk nerede?
Gülsunay'la hiç ilişkiye girmediniz yani.
Evlenmeden. Bizim töremizde yazmaz öyle şeyler.
Evlenecektiniz nasıl olsa.
Olsun. Kapıda büyükler çarşaf beklerler. Ne derdik onlara?
Çarşaf ne lan?
İlk gece kız çıkmazsa ya baba evine yollamam lazım ya da